Öncelikle maaş ve ücretlerde enflasyon baskısı son bulmalı. Bu açıdan 6. dönemde katsayılar toplamda %38. Yani 2022'de %21, 2023'te %17 artırılmalıdır. Her iki yıl için üçer puan olmak üzere toplamda 6 puan refah payı mutlaka ama mutlaka verilmelidir. 5. dönem toplu sözleşmedeki mutabakatsızlıktan bugüne 18 ayın geçtiğini ifade ettim. 24.28'lik enflasyon ortaya çıktı. Buna ilişkin genel tabloyu bundan önceki basın toplantılarımızda paylaştık. Buradan da bir kez daha bu vesileyle ifade etmek isterim ki mutabakatsızlıkla sonuçlanan 5. dönem toplu sözleşmeden bu tarihe geçen 18 ayda 24.28'lik enflasyon rakamı ve dönem sonuna kadar da artış eğiliminde olan enflasyon dikkate alınarak memurun ve memur emeklisinin bu anlamda yaşadığı kayıp göz önünde bulundurulmalı ve memur maaşlarına 600 TL seyyanen zam yapılmalıdır. Ayrım yapılmadan tüm kamu görevlileri 3600 ek göstergeden faydalandırılmalı ve 3600 ek gösterge masada mutlaka ama mutlaka somutlaştırılmalıdır. Kıdem aylığında sınırlama kalkmalı, gösterge rakamı artmalıdır. Mevcut sözleşmeli personel, yerel yönetimler dahil mutlaka ama mutlaka güvenceli istihdama alınmalı ve kadroya geçirilmelidir. Vekil, ebe, hemşire, imamlar, usta öğreticiler, fahri ve benzeri pozisyondaki personel kadroya geçirilmeli ve bu tip çalışma sistematiği kamuda artık geride bırakılmalıdır. Bayramda ayrım yapılmamalı. Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nda kamu görevlileri de bayram ikramiyesi alacak şekilde kapsama dahil edilmelidir. Gelir vergisi kaybı üretilmemeli ve gelir vergisinde %15'i aşan kısım mutlaka ama mutlaka geri iade edilmelidir. KİT'lerde Tavan ücretler %15'e kadar düzenleme yetkisi verilmelidir. Derece yükselmelerindeki sınırlama sona erdirilmeli. Kamu görevlileri öğrenim durumuna uygun derecelere yükselebilmelidir. Doğum ve ölüm, evlenme yardımlarının miktarı artırılmalı. Doğum yardımı 1800 TL'ye, ölüm yardımındaki mevcut tutar iki katına yükseltilmeli. Kamu görevlilerine evlenmeleri halinde 8540 TL'lik bir evlenme yardımı yapılmalı. En azından buzdolabını devlet hediye etmelidir. Yiyecek ve yemek yardımı ödenekleri mutlaka ama mutlaka artırılmalı. Kreş hizmeti ödeneği ya da uygulaması başlatılmalı. Bu anlamda yiyecek yardımı 2022 için 500 TL, 2023 için 650 TL tutarında olmalı. Kreş ücreti konusunda da 980 TL kreş ödemesi yapılmalıdır hizmetin sağlanamadığı durumlarda. Yardımcı hizmetler sınıfı mutlaka ama mutlaka kaldırılmalı ve mevcut personel genel idari hizmetler sınıfına aktarılmalı, öğrenim durumlarına uygun yeniden konumlandırılmalıdır. Kamu görevlisi emeklileri fiilen çalıştıkları dönemlerde faydalandıkları sosyal hak ve yardımlardan emekli olduklarında da faydalanabilmeli ve sendikalara üyelik ilişkisi devam etmelidir. Engelli kamu görevlilerinin beklentileri önemsenmeli, pozitif ayrımcılık kapsamında hakları temin edilmelidir. Detaylarını, bunların tamamını az sonra sizlere kitapçık halinde sunmuş olacağız. Ayrıca sitemizden tüm detaylara ulaşılabilecektir. Kadın kamu görevlileri desteklenmeli, beklentileri önemsenmeli ve hayata geçirilmelidir. Dolayısıyla bu başlıktaki ifade etmek istediğim hususları da az sonra sitemize alacağız ve tüm detaylarıyla kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Geçici personel statüsündeyken 4C'den 4B'ye geçirilmeye çalışılan mücadelemizde ama 4CB şeklinde garip bir duruma oturtulan 4C'li personele ilişkin beklenti mutlaka karşılanmalı, mağduriyet giderilmeli, ek ödeme oranlarındaki bu anlamdaki mağduriyetleri ortadan mutlaka ama mutlaka kaldırılmalıdır. Covid-19 nedeniyle oluşan zararların giderilmesi konusunda haklar genişletilmelidir.
Bu açıdan Covid salgını sürecinde hizmet sürelerinin tamamı fiili hizmet zammı kapsamında değerlendirilmeli. Covid-19'a dayalı ölüm ve maluliyet halinde illiyet bağının varlığı esas kabul edilmeli. İlliyet bağının yokluğuna ilişkin ispat yükümlülüğü Sosyal Güvenlik Kurumu'na yüklenmeli. Ölüm ve maluliyet halinde sağlanacak mali ve sosyal haklar ile özlük hakları noktasında genişletici yorum benimsenmeli ve Covid-19 sürecinde dönüşümlü, evden, kısmi süreli çalışma gibi esnek çalışma haklarından faydalandırılmayan personele fiilen çalıştığı her gün için 500 gösterge rakamının memur aylık katsayıları ile çarpımı sonucu bulunacak tutar kadar, yani bugün itibariyle 90 TL ödeme yapılmalıdır. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarına ilişkin KPDK toplantısında 3 yılı geçmemek üzere tüm kurumlarda görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları yapılır konusunda bir uzlaşı sağladık ve genel çerçeve yönetmelikte değişiklik yapılması konusundaki mutabakatımız hala askıda bekliyor. Toplu sözleşme hükmüne dönüşmeli ve bu konuda kesin yaptırım gelmelidir. Kamu görevlilerinin anayasal haklarını kullanmasına ilişkin engeller sona ermeli. Demokratik ve sendikal hakları kullanmaya yönelik de alan genişlemelidir. Bu açıdan siyaset hakkı, çalışma hakkı, örgütlenme ve toplu pazarlık ile grev hakkı, toplantı ve gösteri yürüyüş, düşünce ve düşünceyi açıklama hürriyeti, dini inanışların gereğini yaşama ve inanışını yayma hakkı ve bu kapsamda demokratik ve sendikal haklar noktasında hakkın özüne dokunan herhangi bir sınırlamaya tabi tutulmayacak şekilde haklar genişletilmelidir. Kamu görevlileri ve kamu görevlileri sendikaları ile konfederasyonlarının evrensel ilkeleri ve uluslararası sözleşmelere uygun şekilde sendikal haklarını kullanmasını temin amacıyla 4688 sayılı kanun ve buna bağlı olarak yönetsel mevzuatta değişikliğe ivedilikle gidilmeli ve örgütlenme hakkına ilişkin sınırlamalar kaldırılarak kolektif sendikal özgürlüğü yok sayan yasaklar ve eksiklerden kurtulmalıyız. Toplu sözleşme gündemimizde bu konuya da özellikle eğilmiş olacağız. Sendikalı olmanın farkı mutlaka ama mutlaka yaşatılmalı. Toplu sözleşme ikramiyesi artırılarak 1 Ocak 2022'de 450 TL'ye, 1 Ocak 2023'te ise 540 TL'ye yükseltilmelidir. Evet, belli başlıklar üzerinden 6. dönem toplu sözleşme tekliflerimizin temelini özellikle ifade ettim.
Elbette tekliflerimiz burada saydıklarımızla sınırlı değil. Az önce ifade ettiğim gibi her iki konfederasyonun teknik ekiplerinin uzun çalışması sonucu 51 maddeyi yeni teklif olarak uzlaşıyla götürüyoruz. 40 maddeyi Memur-Sen'in önceki dönem toplu sözleşmelerde elde ettiği kazanım olarak tekrar toplu sözleşme masasında teyiden ve bir kısmını da artırmaya yönelik uzlaşıyla masaya taşıyoruz. 91 madde masada uzlaşıyla konuşulmuş olacak. Memur-Sen'in 6. dönem toplu sözleşme tekliflerinde yer alan oransal artış, refah payı ve seyyanen zam gibi unsurlar sınırlılığında bir hesaplama yaptığımızda kamu görevlilerinin mevcut maaşları ile 2022 ve 2023'teki durumlarına ilişkin bazı memurlar üzerinden örnek verecek olursak tekliflerimiz ne getiriyor? 2022 için %21, 2023 için %17 artı 6 puan refah payı ve 600 TL seyyanen zam dikkate alındığında 2021 Temmuz maaşı itibariyle 15'e 1'deki hizmetlinin maaşı 4239'dan Ocak 2022 itibariyle 5883 TL'ye yükselmiş olacak. 2023 Ocak itibariyle ise 7089 TL'ye yükselmiş olacak. 4 yıllık yükseköğrenim mezunu imamın maaşı 4887 TL'den Temmuz 21'deki maaşı Ocak 2022'de 6690 TL'ye, 23'te ise 7828 TL'ye yükselmiş olacak. 9'a 1'deki öğretmenin maaşı, en düşük öğretmen maaşı 5064 TL'den 6911 TL'ye 2022'de, 2023'te de 8323 TL'ye yükselmiş olacak. Dördün birindeki şefin 5064 şefin 5348 TL olan ücreti 7265 TL'ye 2022'de, 2023'te ise 8602 TL'ye yükselmiş olacak. Lisans mezunu 9'a 1'deki hemşirenin Temmuz 2021'deki 5359 TL'lik maaşı 7278 TL'ye 2022'de, 8771 TL'ye de 2023'te ulaşmış olacak. 8'e 1 mühendisin maaşında 6986 TL olan şu anki mevcut aldığı ücret 2022 Ocak'ta 9306 TL'ye, 2023'te ise mühendisin maaşı 11.214 TL'ye yükselmiş olacak. 9'a 1 memurun maaşı, en düşük devlet memuru maaşı 4453 TL'den şu anki mevcut maaşı 6149 TL'ye 2022'de, 7411 TL'de 2023'te ulaşmış olacak. 6. dönem toplu sözleşme sürecinin verimli geçmesini, sonuçlarının hakkın teslimi bağlamında sosyal refahın ve sosyal adaletin tesisine vesile olmasını temenni ediyor. Katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Saat 14'te tekliflerimizi Çalışma Bakanlığı'na Memur-Sen ailesi olarak genel tekliflerimiz ve hizmet kolu tekliflerimiz olarak teslim edeceğimizi buradan ifade ediyorum. Niyet hayır, akıbet hayır.